Brighton'ın son yıllardaki transferlerine bakarsak Ben White'ı Arsenal'e 50 milyon pound'a, Cucurella'yı Chelsea'ye 63 milyon pound'a, Bissouma'yı Tottenham'a 25 milyon pound'a, Trossard'ı Arsenal'e 20 milyon pound'a, en sonunda McAllister'ı Liverpool'a 35 milyon pound'a sattılar. Ve şu anda Chelsea'nin Caicedo'ya olan ilgisi biliniyor ve yaklaşık 80 milyon pound gibi rakamlar konuşuluyor. Son 5 yıldaki Premier Lig'deki transfer harcamalarına bakarsak Brighton 27 milyon pound kar ile birinci sırada bu konuda. Karşılaştırmak için söyleyeyim, Chelsea 500 milyon pound zararla sonuncu sırada. Bu kadar satış gerçekleştiren Brighton ligin üst sıralarında zorlamaya devam ediyor. Sezon başında oyuncularını ve sezon içinde teknik direktörünü kaybetmesine rağmen sezonu 6. sırada bitirdiler. Peki Brighton bunu nasıl yapıyor? Sırları ne? Bu bir şans mı yoksa muhteşem bir yönetim mi var? Birazdan Brighton'ın sırlarını açıklayacağım. Merhaba arkadaşlar, Route 1905 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir formatla karşınızdayım. Galatasaray'a konuşmak yerine, canlı yayında Gökhan ve Tolga abiyle maç değerlendirmesi yapmak yerine bugün karşınızda kayıt bir yayınla Brighton değerlendireceğim. Biliyorsunuz sezonu tamamladık, şampiyon olduk ve transfer dönemine giriyoruz. Bu dönemde ve sezon içinde yeni yeni videolarla karşınıza geleceğiz ve biraz format değişikliği yapmaya karar verdik. Bizleri takip eden arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yayını takip eden, videoları beğenen, yayına abone olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve sizin karşınıza önümüzdeki sezon daha iyi, daha kaliteli programlarla çıkmak için bazı değişiklikler yapıyoruz. Bu yüzden bu arada biraz canlı yayınlarımız aksayacak ama bu şekilde kısa format videolarla karşınızda olmayı düşünüyorum. Transfer döneminde de transferleri değerlendireceğiz. Gelen oyuncular, giden oyuncular, röportajlarımız olabilir bazı başka arkadaşlarla. Ve önümüzdeki sezon canlı yayın formatımızı biraz daha değiştireceğiz ve daha kaliteli ve görüntü kalitesi olarak daha kaliteli yayınlarla da karşınızda olacağız. Hem transfer değerlendirmelerimizi hem de canlı yayınlarımızı kaçırmamak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Brighton ya da tam adıyla Brighton, Hove ve Albion uzun yıllar boyunca bir alt sıra takımı olarak veya alt lig takımı olarak mücadele etti. Bir üst lige çıktı, düştü, asansör takımı oldu. Hiçbir zaman göze batan büyük, önemli bir takım olmadı. Ta ki 2009 yılında eski profesyonel bir poker oyuncusu olan Tony Bloom tarafından satın alınana kadar. Tony Bloom Brighton takımını öyle bir Arap şeyhi gibi gelip Londra'da gezerken havam olsun Premier Lig'den bir takım alayım diye almadı. Tony Bloom oranın yerlisi, orada doğmuş, büyümüş ve çocukluğundan beri Brighton taraftarı olan bir insan. Tutkulu bir Brighton taraftarı olan Tony Bloom 2009 yılında Brighton'ı satın alıyor. Yavaş yavaş takıma yatırımlar yapmaya başlıyor ve yeni bir stadyum inşa ediyor. Ve nihayet 2017 yılında Brighton Premier Lig'e çıkıyor. Premier Lig'de bir orta sınıf ya da düşmemeye oynayan bir takım olarak birkaç sezon gittikten sonra Graham Potter'ı getiriyorlar. Graham Potter'ı Galatasaray'ın Östersund'a elendiği maçtan hatırlıyorsunuzdur. O güne kadar birçok futbol severin adını bile duymadığı Östersund ve yine birçok futbol severin adını bile duymadığı teknik direktörleri Graham Potter o sezon Galatasaray'ı elemişti hatırlıyorsanız. Graham Potter'la birlikte iyi bir futbol oynayan Brighton iyi sonuçlar da almaya başladı. Ligde üst sıralar oynamadılar ama dikkat çekmeye başladılar. Özellikle İngiltere futbolunu çok yakından takip etmeyen kişiler tarafından adı sanı duyulmamış bu takım ligde kendini göstermeye başlamıştı. Bu güzel futbol Chelsea'nin de dikkatini çekmişti ve bu sezon başında Cucurella'yı transfer eden Chelsea, Eylül ayında Brighton'ın teknik direktörü Graham Potter'ı da transfer etti. Ve bu transfer için Brighton'a tam 16 milyon pound ödedi. Teknik direktörünü kaybeden Brighton'ın 10 gün içinde Roberto De Zerbi'yi açıkladı. Roberto De Zerbi de aynı Graham Potter gibi daha önceki kariyeri çok parlak olmayan, çok büyük takımlarda çalışmamış ama oynattığı futbolla futbol severlerin dikkatini çekmiş bir teknik direktördü. Ve yine sezon boyunca çok iyi futbol oynayan Brighton sezonu 6. sırada bitirdi. Şu anda Brighton takımında bulunan birçok genç oyuncu büyük takımların listesinde. Belki bu sene değil, belki seneye de değil ama önümüzdeki 3-4 sene içinde Brighton müthiş rakamlara birçok futbolcu satacak. Bu futbolculara bazı örnekler vermek gerekirse örneğin Tarık Lamptey, Estupiñán, Mitoma, Caicedo, Billy Gilmour, Buonanotte, Julio Enciso ve Evan Ferguson bazı örnekler. Peki Brighton bu oyuncuları nasıl buluyor ve uygun fiyatlara takıma kazandırıyor ve çok yüksek rakamlara satıyor? Brighton'ın sahibi olan Tony Bloom eski bir poker oyuncusu. Ancak servetini Star Lizard adında bir bahis şirketi üzerinden kazandı. Bu bahis şirketi bildiğiniz bahis şirketlerine benzemiyor. Biraz farklı. Birçok veriyi toplayarak maç sonuçlarını tahmin eden bir bahis şirketi. Ve bu veriler çok enteresan veriler olabilir. Örneğin maçın saat kaçta oynandığı, havanın yağmurlu olup olmadığı, tribünde kaç tane taraftar olduğu tarzı birçok veriyi toplayıp bir algoritmadan geçirip maç sonuçlarını tahmin eden bir bahis şirketi. Ve bu bahis şirketinde çalışmak için çok yüksek paralarla bahis oynamanız gerekiyor. Milyon dolarlar seviyesinde bahis oynayanlara hizmet veren bir bahis şirketi. Bu algoritmanın nasıl çalıştığı kimse tarafından bilinmiyor. Hatta şirketin çalışanları tarafından dahi bilinmiyor. Bu şirketin çalışanları bildiği hiçbir bilgiyi dışarıya vermeyeceklerine dair bir sözleşme imzalıyorlar. Hatta kendi şirketteki başka arkadaşlarıyla bile konuşamıyorlar. Farklı departmanlardaki kişiler farklı farklı bilgileri bir araya getirip topluyorlar ve bu algoritma sonucunda bir şey ortaya çıkarıyor. Tony Bloom bu algoritmayı futbolcu izlemesi için de kullanıyor. Algoritmanın tam olarak nasıl çalıştığını kimse bilmediği için size tam olarak neye baktıklarını söyleyemiyorum. Ancak şöyle bir durum var. Dünyanın herhangi bir yerinde oynanan herhangi bir maçın bilgisi Tony Bloom'un elindeki algoritmaya geliyor. Ve tüm bu algoritmalar üzerine Kolombiya'da, Arjantin'de, Norveç'te, herhangi bir yerde bir futbolcu parlarsa Tony Bloom'un bundan haberi oluyor. Ve belli kriterlere göre seçtiği futbolcuları scout ekibine gönderiyor. Scout ekibi ise bizim bildiğimiz scout ekibinden biraz farklı. Brighton'ın her scout'u belli bir pozisyonun scout'u. Örneğin stoper scout'u, back scout'u, santrafor scout'u, kanat scout'u. Tony Bloom'dan gelen bu liste üzerine scout ekibi bu futbolcuları izliyorlar. Belki Tony Bloom'un eski pokerci ve kumarbaz olmasından dolayı bazı oyuncuları kumar oynayarak alıyorlar. Örneğin çok genç, Premier Lig'e hazır olmayan futbolcuları da Denemek üzerine alabiliyorlar. Ve bu futbolcuları alıp hemen Premier Lig'de sahaya çıkarmıyorlar. Bazen kiraya veriyorlar. Örneğin Tony Bloom'un yine Belçika'da bir takımı var. Belçika Ligi'nde şampiyonluğu son maçta kaybeden Royal Union Saint-Gilloise takımı da Tony Bloom'un takımı. Premier Lig'e hazır olmayan futbolcuları Belçika Ligi'ne veya kendi takımı olan Saint-Gilloise takımına da kiraya verip oynatıp orada geliştirebiliyor. Örneğin Liverpool'a sattıkları McAllister'ı aldıkları zaman Arjantin'de bıraktılar ve bir sezonda Arjantin'de oynamasını istediler. Daha alt liglerde oynayan bu futbolcular gelişimlerini devam ettirip Premier Lig'e hazır oldukları zaman da Brighton'a geliyorlar. Peki futbolcuları Brighton nasıl ikna ediyor? Brighton'ın futbolcuları ikna etmesi için elinde mükemmel bir ortam var. Öncelikle bir Premier Lig takımı. Birçok futbolcu da Premier Lig'de oynamak istediği için Brighton onları ikna edebiliyor. İkincisi hem antrenman tesisleri hem de şehir İngiltere'nin çok güzel bir yerinde bir sahil kasabası gibi. Büyük takımlarda oynama hayali kuran futbolculara da siz bize gelin, biz sizi geliştirip büyük takımlara satacağız diye ikna ediyorlar. Yani eğer futbolcunun hayali Arsenal ise ve Brighton'da oyuncu istiyorsa Arsenal'e gitmektense bize gel, Arsenal seni oynatmaz, biz oynatıp geliştirip seni zaten Arsenal'e yıldız bir futbolcu olarak satacağız diyorlar. Brighton'a gelen genç oyuncular da genellikle önündeki mevkideki oyuncunun satılmasını bekleyip onun yerine geçiyorlar. Böylece aldıkları futbolcuyu geliştirip büyük takıma satmaya hazırlanırken onun yerini dolduracak oyuncuları da zaten belirlemiş ve bazen de almış oluyorlar. Örneğin Trossard'ı Arsenal'e sattıklarında yerine hemen Mitoma'yı koyabildiler. Ve Mitoma da hazır olduğunu ve Trossard'ın yerini kolayca doldurabileceğini gösterdiği performansla ispat etti. Bu muhteşem planlamayla giden Brighton futbolcuları bir devir daim şeklinde ucuza alıyor, geliştiriyor, oynatıyor, büyük takıma satıyor. Yerine getirdiği oyuncuyu da geliştiriyor, oynatıyor, büyük takıma satıyor. Böylece sürekli futbolcu satıp hiçbir zaman bir futbolcu eksikliği yaşamıyor. Ayrıca teknik direktör seçimlerinde de rastgele davranmıyorlar. Graham Potter ve ondan sonra gelen De Zerbi çok iyi futbol oynatmalarıyla bilinen teknik direktörler. Göze hoş gelen ve futbolcuyu da parlatan oyunlar bunlar. Brighton eğer biz orta sıra, alt sıra takımıyız diye sürekli defans oynayan, kaleye otobüsü çeken, maçları 0-0, 1-0 bitiren ama belki de sezonu orta sıralarda, belki de 6. 7. sırada bitirecek olan teknik direktörleri getirmek yerine daha açık futbol oynayan ve futbolcuların da yeteneklerini saha içinde sergilemelerini ve dikkat çekmelerini sağlayan futbol oynatan teknik direktörlerle çalışıyorlar. Graham Potter gittiği zaman birçok kişi Brighton'ı Brighton yapan Graham Potter'dı, o gittikten sonra Brighton biter diye düşünmüş olabilirler. Ancak 10 gün içinde Roberto De Zerbi'yi açıkladıklarına göre demek ki Roberto De Zerbi onların da dikkatini çekmişti ve teknik direktörde dahi gittikten sonra yerine koyacaklarını belirlemişler. Ve muhtemelen Roberto De Zerbi de birkaç sene içinde, belki önümüzdeki sezon sonunda çok daha büyük bir takıma gidecek. Ve eminim ki onun yerine gelecek teknik direktörü de şimdiden belirlemişlerdir. Bu şekilde iyi futbol oynatan teknik direktörler futbolcuların değerlerini de arttırıyorlar ve büyük takımların dikkatini çekmesini ve büyük paralara transfer yapmalarını sağlıyorlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu tarz yeni kısa format videoları beğenirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve eğer bu tarz kısa bilgi verici formatı beğendiyseniz lütfen yorum kısmına yazın. Bu tarz videoları daha fazla görmek istiyor musunuz? Yoksa bunlardan vazgeçip sadece canlı yayın olarak mı devam edelim?
Yorumları okuyoruz ve tavsiyelerinizi de göz önünde bulunduracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.